Kul dünyadan ayrılacağı zaman, mümin kul dünyadan ayrılacağı zaman ve ikbalin minel ahire, ahirete de yöneleceği zaman, gideceği zaman nezele ileyhi melaiketun mines semai bidul vucuhi. Hemen yanlarından bazı melekler iner, yüzleri bembeyaz. Mümin kul öleceği vakit yukarıdan Allah Azze ve Celle melekler indirir. O melekler yüzleri bembeyaz olan melekler başucunda dururlar. Ve keenne vucuhahum eşşemsu. Yine yüzleri beyaz olduğu gibi güneş gibi parlıyor meleklerin. Ma'hum kefanum min ekfanil cenne. Ve o meleklerin yanında cennet kefenleri vardır. Cennet kefenleri vardır. Ve hunutum min hunutil cenne. Ve cennet mumyalamaları vardır. Yani böyle bir şeyi mumyalarsın ya, ellerinde hem kefen var hem de bir şeyi sarmak için hunut var ellerinde. Mumyalama diyorlar buna. Meleklerin elinde bunlar var. Hatta yeclisu minhu mettel basar. Ve bununla beraber onu görebileceği bir yere oturur. Buraya kadar anladınız mesela. Mümin kul öleceği zaman melekler gelir ama güzel yüzlü melekler. Güneş yüzlü, bembeyaz melekler gelir. Onu görebileceği bir yerde oturur. Bekler. Sonra ثُمَّ يَجِئُ الْمَلَكُ الْمَوْتِ aleyhisselam. Sonra ölüm meleği gelir. Hatta yeclise inde ra'sihi feyekulu. Sonra gelir onun başucunda durur ölüm meleği. Der ki ölüm meleği, eyyettuhan nefsu tayyibetu. Ey güzel nefis, ey güzel ruh. Uhrici ile mağfireti minallahi ve ridvanin. Allah'ın rızasıyla, Allah'ın merhametiyle çık diyerek ruhunu almaya çalışır. Fetahrucu tesilu kema tesilul katretu min fisikai ve yahuduha. Bunun üzerine ruh tulumun ağzından damlayan bir damla gibi çıkar. Ölüm meleği onu alır. Yani düşünün, hani bir tulum var, su var. Sıkıyorsun hemen geliyor değil mi? Tertemiz, çok güzel. Dehşet bir durum. Yani Allah Azze ve Celle mümin kuluna böyle davranıyor işte. Sonra فَاِذَا أَخَذَهَا لَمْ يَدَعُهَا فِي يَدِهِ تَرْفَةَ عَيْنِ. Sonra ölüm meleği mümin kulun ruhunu aldığında o bekleyen melekler var ya, yüzü güneş gibi olan melekler göz açıp kapayıncaya kadar hatta yahuzuha, onu alırlar. Hemen kaparlar onu. Ölüm meleğin elinden alırlar onu. Feyec'aluha fi zalikel kefeni. Hemen kefene sararlar onu. Ama ne kefeni? Cennetten getirdikleri bir kefene sararlar.
Ve fi zâlikel hunuti, ve mumyalarlar. Ve yahrucu minha keetyabi nefhati miskin. Hemen birdenbire her tarafa mis kokuları, güzel kokular salı verilir, çıkar. En güzel, hem de yeryüzünün en güzel kokularıdır ki vucidet ala vechil ardi. Bugüne kadar böyle bir koku görülmemiştir. Kale yes'adune biha fela yemurrune yani biha alel melai minel melaiketi. Ve onu alıp melekler arasında geçirirken melekler aldılar o mümin kulu, çıkarıyorlar. Sardılar kefene, sonra çıkarıyorlar. Tabi çıkarırken o arada melekler de şahit oluyor. Bazı melekler yeryüzünde, semada bulunan melekler şahit oluyor buna ve diyorlar ki مَا هَذَا ruhu tayyibu, bu ne güzel bir ruhtur, bu nedir? Oradaki melekler götüren meleklere soruyor. Feyekulune, melekler derler ki fulan ibni fulan, o şu şu şudur. Bi ahseni esmaihi elleti kanu yusammunehu biha fid dünya hatta yantehu biha ila semai dünya. Ve onu dünyadaki en güzel ismiyle zikrederler. Falan oğlu falan ve en güzel ismiyle zikrederler. Ve dünya semasına ulaşıncaya kadar çıkarlar. Dünya semasına çıkıncaya kadar götürürler onu. Ama o götürürken bütün melekler selam veriyor. O güzel kokusunu alıyor. Ve bu adam kimdir diyor. Bu güzellik kimdir diyor. Bu güzel ruh kimindir diyor. Ve melek onun için kapının açılmasını ister. Lehu yuftahu lehum. Şimdi birinci kat semaya çıktı ya. Der ki kapıyı aç. Min kulli semai mukarrabuha ila semai leti teliha hatta yuntaha bihi ila semai sabiati. Ve yedinci kat semaya çıkıncaya kadar mukarreb olan melekler ona eşlik eder. Dikkat edin buraya. Birinci kat semaya çıkıyor. Kapıları açın diyor. Kapılar kimdir diyor. Diyor ki şu şu şudur. Tamam. Açın kapıları. Birinci kat sema, ikinci kat sema, üçüncü kat sema, dördüncü, beşinci, altı, yedinci kat semaya kadar çıkıyor. Ve o zaman zarfında bütün mukarreb olan melekler ona ne yapıyor? Eşlik ediyor. Hatta selam veriyor. Onu güzel bir şekilde karşılıyor. Sonra Peygamber aleyhissalatü vesselam feyekulullahi azze ve celle. Çünkü Allah azze ve celle şöyle buyuruyor diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Uktubu kitabe abdi fi iliyin.
Kulumun kitabını iliğine yazın. İliğin. İliğin nedir kardeşler? İliğin Mutaffifin suresinde geçtiği üzere Allah Azze ve Celle der ya, o ebrarların, iyilerin kitapları iliğindedir der. O iliğinin ne olduğunu nereden bileceksin der. O yazılmış bir kitaptır. Yani cennette bir yerdir iliğin. Ve Allah Azze ve Celle der ki yedinci kat semaya çıktıktan sonra der ki bu kulumun kitabını iliğine yazın der. Bizzat Allah Azze ve Celle bunu söyler. Hani bu ayetleri okuyoruz ya, diyoruz ya, ya lefi iliğin ne demek? İşte lefi iliğin bu demek. Mümin kulların kitaplarının yazıldığı yer demek. Dolayısıyla Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize bu konuda açıklıyor. Ve aiduhu ilel ardi fe inni minha halaktuhum. Ve diyor ki muhakkak ki onu yeryüzüne gönderin. Çünkü ben onu oraya göndermek istiyorum diyor. Çünkü ben onu topraktan yarattım diyor. Ve fiha u'iduhum ve minha uhricuhum tareten uhra kâle fetuadu ruhuhu fi cesedihi. Onu tekrar toprağa gönderin. Çünkü ben onu topraktan yarattım ve ruhunu ona geri iade edin der. Ruhunu bedenine geri iade edin der. Burası dehşet bir durum kardeşler. Neden dehşet bir durum? Düşünsenize, ruh gidiyor, bir seyahat ediyor. O arada da ceset orada duruyor. Cesedin durduğu vakit ruh aynı şekilde mutluluk yaşıyor ve güzel nimetler yaşıyor. Ve ruh cesede iade edildiği zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın başka rivayetleri var. O ceset gelenlerin ayak seslerini işitiyor. Gelenlerin, gidenlerin, kabrin başında bulunanların ayak seslerini işitiyor. Ve tabi artık mümin kul kabre koyuldu. Böyle düşünün. Kendinizin böyle bir durumda olduğunu düşünün kardeşler. Feyehtihi melekani. İki tane melek gelir. Bir rivayete göre bu melekler münker ve nekir meleklerdir. Ve bununla beraber siyah ve mavi renkli meleklerdir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam başka yerlerde bunu bize anlatıyor. Feyuclisanihi feyekulani lehu. Hemen o melekler gelir onun başucunda yanına oturur. Ve derler ki ikisi ona men rabbuk. Senin Rabbin kimdir der. Feyekulu Rabbi Allah. Der ki benim Rabbim Allah'tır. Feyekulani lehu ma dinuk. Der ki senin dinin nedir? Feyekulu dinil İslam. Benim dinim İslam'dır der. Feyekulani lehu ma hâzâ raculul ellezî bu'ise fîkum. Der ki bir adam gönderildi. Onun hakkında ne dersin? Diye sorarlar. O da der ki feyekulu huve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. O Allah'ın Resulüdür. Bu sefer melekler der ki feyekulani lehu Ve ma ilmuk? Bu konudaki ilmin nedir? Neye göre bunu söylüyorsun diye sorar melekler ona. Feyekulu qara'tu kitaballah. Çünkü ben Allah'ın kitabını okudum. Fe amentu bihi ve saddaktu. Ben ona iman ettim ve onu tasdik ettim. Feyunadi munadin fissemai en sadaka abdi. Sonra gökten Allah Azze ve Celle bir ses işittirir. Der ki kulum doğru söyledi. Kulum doğru söyledi der. Tabi kardeşler, bu sözü kim doğru söyleyebilir? Gerçek manada Rabbin kimdir sorusunu bilen, gerçek manada dinin nedir, o peygamber hakkında ne düşünüyorsun? Bu bilgileri gerçek manada bilenler bunu ancak cevap verebilir. Yoksa münafıklar cevap veremeyecektir. Gerçekten kelime-i tevhidin manasını bilenler cevap verecektir. Kur'an sünnetin nasları bunlarla doludur. Yoksa iki kelime öğrendim bitti değil. Başka bir rivayette, Cerir'in rivayetinde Allah Azze ve Celle şunu söylüyor bize. Yuthabbitullahu ellezine amenu bil kavli sabiti fil hayati dünya ve fil ahire. Allah iman edenleri dünya hayatında ve ahirette sabit sözle sapasağlam kılar. İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki sabit sözden kasıt dünya ve ahiret. Birincisi kişinin dünyada söylediği la ilahe illallah'tır. Ahiretten kasıt işte senin kabir azabında söylediğin sözdür diyor. Sen hem dünyada hem ahirette bu sözün karşılığını almak istiyorsan gereğini yapman lazım. Çünkü gerçek manada la ilahe illallah kalplere kök salar. Ve kalplere kök salan ağaçlar biliyorsunuz meyve verir ve göğe yükselir. Aynı salih amelin göğe yükselmesi gibi. Ama kalplerde kök salmayan la ilahe illallah, Allah'a iman gibi meseleler o nedir? Kurumaya mahkumdur. Fayda vermemeye mahkumdur ve biraz önce söylediğim gibi meyve, sebze, yeşillik vermemeye mahkumdur. Çünkü kuruyan bir ağaç göğe yükselemez. Ama kalplerde hüküm sürmüş, kalplerde kök salmış olan ağaçlar Allah Azze ve Celle'ye yükselir. Salih amelin yükseldiği gibi. Bu sebepten dolayı şirksiz bir la ilahe illallah fayda verir. Yoksa şirkle beraber sen dinin ne olduğunu bilsen ne olur? Sen Bel'am olsan, bunların hepsini ezberlesen ne olur? Yaşamadığın sürece, gereğini yapmadığın sürece sen kabirdeki o fitneden geçemezsin. Ve bu menzillerin ilkidir. Bundan geçemeyen bir kişi hesaptan geçemez, sırattan geçemez, mizandan geçemez. Geçemez yani. İlki burasıdır. Buraya kadar anlattıklarımdan anlamışsınızdır ki melekler bile mümin kula farklı geliyor. Canı alırken bile farklı alıyor.
Sorgularken farklı sorguluyor ve mesele devam ediyor. Allah Azze ve Celle kulum doğru söyledi dedikten sonra der ki فَأَفْرِشُوهُ مِنَ الْجَنَّةِ, cennette ona bir yer döşeyin der. Yani bir yatak serin ki o ne olsun? O cennetten olsun. Ve elbisuhu minel cenneti, ve ona cennetten de bir elbise giydirin. Ve eftahu lehu baben ilel cennet, ve cennetten de ona bir kapı açın. Orayı görsün. Kale feyehtihi min ravhiha ve tibiha ve yufsahu lehu fi kabri mette basar. Bunun üzerine ona cennetin esintisi, güzel kokusundan kokular gelir. Hemen pencere açıldı ya, hemen o esintiden güzel esintiler ve güzel kokular gelir kabirde yatan kişi için. Ve gözünün görebileceği yere kadar da kabri genişletilir diyor Peygamber aleyhisselatü vesselam. Sonra kâle ve yehtihi raculun hasenul vecihi. Sonra güzel yüzlü bir adam gelir. Hasenus siyabi ve tayyib rihi. Ve bununla beraber güzel yüzlü, güzel elbiseli ve güzel kokulu bir adam gelir. Onun başucunda durur. Feyekulu, der ki ona ebşir billezî yesurruk. Der ki ona müjdeler olsun sana. Müjdeler olsun. Bu sana vaad olunan gündür işte der. Her biriniz merak ettiniz değil mi? Bu adam kimdir? Bu adam niye geldi? Niye söyledi? Ve der ki hâzâ yevmukullezî kunte tuadun. İşte bu sana Allah Azze ve Celle'nin vaat ettiği gündür. Feyekulu lehu men ente. Der ki ona sen kimsin? Sen kimsin yani? Güzel kokulu, güzel elbiseli, güzel esintili. Sen kimsin? Ne kadar güzelsin der ona. Fevechukul vechu yuciul hayr. Senin yüzün ne kadar hayırlıdır. Sen ne kadar güzel bir yüzlü bir adamsın der ona. Feyekulu, o adam der ki ene ameluk salihu. Ben senin salih amelinim. İşte burada kardeşler salih amel konuşur mu? Evet konuşur. Allah Azze ve Celle konuşturur. Dolayısıyla işte bu şahıs insanların dünyadayken gerçekten ihlaslı bir şekilde, sünnete uygun bir şekilde sadece Allah Azze ve Celle'yi kastederek yaptığı amelidir, salih amelidir. Ene ameluk salihu feyekulu. Bu sefer kabirde yatan mümin kul der ki akim saate hatta erciye ila ehli ve mali. Der ki ya Rabbim bir an önce kıyameti kopar. Bir an önce kıyameti kopar ki ben ehlime ve malıma kavuşayım.
Dikkat ettiniz değil mi kardeşler? Ölen var, bir de ölen var. Peki ehlini nereden görüyor? Açtığı pencereden ehlini ve malını görüyor. Sizden biri de böyle olsa düşünsenize, evet içinde bulunduğunuz yer rahat ancak bununla beraber burası sizindir diyor. Ne dersiniz? Bir an önce oraya kavuşayım. Bir an önce oraya gireyim. Malımdan, ehlimden faydalanayım dersiniz. İşte bu kul da aynısını yapıyor.